Merhabalar.
Merhabalar.
Bosch mutfağımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz?
Cupcake yapıyoruz.
Evet.
Ama alışılmışın dışında margarinli ya da tereyağlı, isteğinize göre nasıl yapmak isterseniz.
Ama evet, alacaksınız. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Nelerimiz var? 4 yumurtamız var.
150 gram da margarinimiz var.
Evet.
26 gram deniyor ama 2 yemek kaşığına tekabül ediyor. Sütümüz var. 100 gram.
Evet, 1 su bardağı pudra şekerimiz var. Bu da 100 gram.
100 gram.
Aynen.
Önce ne yapıyoruz?
2 paket kabartma tozumuz ve 250 gram unumuz var.
2 paket kabartma tozumuz var.
Şimdi ilk başta bu tarifte şöyle yapıyoruz. Margarin ve şekeri çırpıyoruz. O böyle homojen bir kıvama geldiği zaman yumurtaları tek tek ilave ediyoruz. Yani ne demek? Homojen hale geldi. Bir tane yumurtayı kırdım, karıştırdım. Karıştığına inandığım zaman ikinci yumurtayı çakıyorum. Karışacak, üçüncü yumurtayı çakacağım. Karışacak, dördüncüyü çakacağım. Burada bu püf noktası bizim için önemli. Kıvam açısından önemli. Diğerlerinden ayırması, doku, lezzet olarak ayırmasındaki çırpma önemli. Bu şekilde başladık.
Margarinimizin de oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim ki istediğimiz sonucu elde edelim.
Kesinlikle aynen margarin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yoksa çırpılamaz. Tam olarak şekerle buluşamaz. Biraz daha açalım. Evet.
Krema kıvamını aldım. Margarin ve pudra şekeri.
Aldım. Aynen. Başlayalım yumurtalarımızı çakmaya.
Tek tek koyuyoruz yumurtalarımızı. Biraz da ayarımızı düşürelim.
Aynen.
Yavaş yavaş tek tek karıştıra karıştıra ilave edelim.
Anne Bu sırada muffin kalıplarımızdan bahsedeceğim. Tek kullanımlık muffin kalıpları içerisi kendisinden yağlanmış şekilde oluyor. Bunları da kullanabilirsiniz. Kendi evde silikon kalıplarınız var ya, onlarla da yapabilirsiniz. Silikon kalıplarının içine direkt dökebilirsiniz ya da kağıt koyup yapabilirsiniz. Çünkü kağıtları tek başına dizdiğiniz zaman şekli maalesef aynı şekli korumuyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Biz şöyle küçük küçük tek porsiyonluk olanları tercih ettik. Bunların mesela büyüklü olanları da var. Bu en küçük boyu. Bundan bir tık daha büyüğü, bir de daha büyüğü var. 3 boyu var. Hani kendi keyfinize göre nasıl porsiyonu isterseniz ona göre satın alabilirsiniz.
İkinci yumurtamı da ilave ettim. Şimdi onun da karışmasını istiyorum.
Tamam, gayet iyi. Tamam.
Şimdi üçüncüyü verelim.
Evet.
Hızlandıralım.
Yanlardan margarine müdahale edelim mi?
Şöyle sanki bir daha böyle bir spatula yardım istiyor gibi duruyor. Evet. Yanlara yağları birazcık daha yapıştı. Kimi kısmı altta hani şey yaptı, karıştı. Ama yağ kenarlarda kalanlar da dahil olsun istiyoruz.
Şimdi oldu.
Evet. Çeksin birazcık. Ya yumurtayla şeker şöyle buluşsun.
Son yumurtayı da öyle verelim.
Evet. Kek hamurlarından bahsedelim. Bu arada bilgi verelim. Kek hamurları nedir? Yağlı hamurlardır. Yağlı hamurlar 180 derece gibi birazcık daha yüksek sıcaklıkları seviyor. Ama pandispanya hamurları daha aşağı 150-160 dereceleri seviyor.
Yavaş yavaş pişiyor.
Evet, yağlı hamurları eğer 150 derecelerde pişirmek istersek bu sefer şu başımıza geliyor. Kabarmıyor, tam hani almıyor. Ondan sonra daha böyle sıkı dokular oluşuyor. O yüzden yağlı hamurlarda muhakkak fırın sıcak olmalı. Sıcakken sürmeliyiz ve derece 180 derece, işte fırınınızın derecesine göre, ayarına göre diyeyim 200 derece arasında öyle bir arada ayarlamamız gerekiyor. Pandispanya hamurlarında ise tam tersi, fırın hemen açtığınız soğuk fırın olabilir, ılık fırın olabilir. O şekilde kızmamış fırına sürerseniz pandispanya hamurlarını daha düşük sıcaklıklarda pişmeyi sever, daha keyifle yükselir. Fanlı ya da fansız mesela pişebilir ama kek hamurları muhakkak fanlı hamurlarda, fanlı fırınlarda daha güzel pişer. İstersen artık sütümüzü ve kabartma tozlarımızı ilave edelim. Margarine minik minik molekül var mı?
Diğer kekler gibi beklemeyelim bundan da, hani köpük köpük beyazlaşma olacak vesaire.
Tabii, tabii, tabii.
Hani diğer keklerden apayrı bir tarif olduğu için beklentimiz o yönde olmasın.
Evet, kesinlikle. Aynen. Hemen kabartma tozu.
Tabii lezzetimiz diğer keklerden üstün olacak tabii. Beklentimiz o yönde olsun. <laughs>
Evet, evet. <laughs>
Sütümüzü de koyalım.
Evet. Açalım. Yavaş yavaş da unumuzu ilave edelim. Her zaman gibi.
250 gram da unumuzu ölçmüştük. Ben de şuradan.
Bunun hamuru bayağı katı bir hamur oluyor. İlk yoğurduğunuz, ilk yaptığınız zaman diyeceksiniz ki ben ya bu kek mi yapıyorduk yoksa kurabiye miydi?
Kurabiye mi?
<laughs> Gerçekten alışılagelmişin dışında bir muffin.
Deneyin zaten, farkı göreceksiniz.
Evet, evet. Halk eğitimde de bu tarifi paylaştığımızda herkes böyle bir ya bu olur mu filan gözünden bakıyor. Ya böyle şeyler. Sonrasında ama yediklerinde de ya hocam bu nasıl bir şeymiş ki ben hep bunu yapmaya başladım. Ondan sonra hani tamamen olumsuz gibi bakışların hepsi yedikten sonra değişiyor. Ve evde hani artık eskisi öbür tarifleri hani genel pişirmeye alışmışız ya, farklı bir şeyler denemek istiyor bayanlar. Gerçekten farklı denemek isteyenler için birebir güzel bir tarif. Gayet iyi. Tamam.
İyice değil mi? Bunu kaşıkla koyalım bunu şey oranı.
Kenarlarda kalmasın. Tabii tabii kaşıkla koyalım.
Tamam.
Oldu.
Ben yardımcı olayım mı? Şöyle yapalım.
Azıcık bile dönse çıkarmasına izin vermiyor değil mi?
Bosch emniyete alıyor kendisini.
Evet, emniyetli oluyor aynen.
Önce bir almadan önce şöyle bir kıvamını göstereyim.
Gösterelim.
Bakın inanın aynı neredeyse şey hamuru gibi, kurabiye hamuru gibi ama bundan nefis bir.
Aynen. Yani yumuşak, elde tabii hani kurabiye gibi şey değil ama kesinlikle bir kek ya da hani daha önce yaptığınız muffinlerle aynı kıvam değil.
Evet. Muffinleri bu tarafa alalım mı Esra'cığım?
Evet. Hemen onları pozisyonlayalım. Kaşık yardımıyla.
Birazcık boşluk bırakalım ki kabarmasına.
Şöyle yapalım mı? Gel. Evet.
Sonraki videomuzda da bunları sıkma teknikleriyle birlikte süsleyelim.
İzleyebilirsiniz. Evet. İzleyebilirsiniz. Şimdi burada ne yaptık? Muffin yaptık. Bir dahaki videomuzda da muffin nasıl süslenir? Ne çeşitlerle süslenebilir? Gıda boyası nedir? Gıda boyası kaç çeşittir? Ve hani nasıl renklendirilir ve benzeri bilgileri paylaşmış olacağız. Ben küçük bir çay kaşığıyla şöyle düzeltmeler yapacağım. Buna başlıyorum. Şöyle.
En küçük boyda 20 tane cupcake'imiz oldu.
Evet. Bir orta boyda büyük ihtimalle 15, aynen 15, 12-15 diyelim.
15 tane falan olur.
Doldurmanıza da tabii birazcık da bağlı. Şimdi biz
Bunları fırında pişirelim.
pişirelim.
Sonucunu hep birlikte görelim.
Enfes.
Önceden ısınmış.
Evet. Önceden ısıtılmış.
180 derecede.
Aynen 180 derecelik fırında yaklaşık olarak 15 dakika falan civarında pişiyor. Şimdi muffin büyüklüğünüze, kalıp büyüklüğünüze bağlı pişme süreniz değişir. Mesela aynı bu kekler için de mesela geçerli. Evinizde büyük kek kalıpları olduğunda daha uzar pişme süreniz. Küçük kek kalıplarında daha hızlı pişer kekleriniz. Bunlar da aynı şekilde. Küçüğe dökersem mesela 12-15 dakika ortalama 180 derecelik fırında pişecek. Bir tık büyüğünü alırsak o da en fazla taş çatlasın 20 dakika gibi pişecektir. Bitti mi?
Bitti. Pişirelim. Pişirdikten sonra görüşelim.
Evet. Evet, fırındaki cupcake'lerimiz müthiş güzel kabardılar. Göstermek istedim. Henüz pişmediler daha. Bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Evet, mutlu sona ulaştık. Geliyoruz, birlikte açalım fırınımızı. Oo, efsane bunlar, neler olmuşlar. Kimileri biraz taşmış, patlamış ama olsun. Görüntü efsane, şahane. Oldu da bitti maşallah. Fırınlarımız harika pişirmiş gerçekten. Hızlı ve güzel. Bakın fırının güzel pişirdiğini buradan anlarsınız. İç hacimde almış, yukarı patlatmış. Nasıl? İç dokusu yumuşak demek bunun. Güzel, çok güzel. Sonucu gösterelim şöyle. Oo, efsane.
Mis.
<laughs>